Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki renkle yapılışı kolay, iki şiş güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için orta kalınlıkta iki farklı renkte ip kullanıyorum. Şöyle iplerime uygun da üç numara şiş kullanıyorum. Şimdi anlatımımıza başlayalım. Modelim için öncelikle birkaç sıradan oluşan bir düz, bir ters, bir lastik hazırladım. İlmek sayımız beş ve beşin katlarından oluşmaktadır. Yani her bir modelimiz beş ilmekten oluşuyor. beş, on, on beş, yirmi şeklinde devam ediyor. Şu anda benim şişimde yirmi bir adet ilmeğim var. Örgümün ön yüzündeyim. Lastiğimi bitirdim ve ikinci rengim olan beyazı şöyle buraya bağladım. Ön tarafa doğru getiriyorum ve ilk sıramızla başlıyoruz. Ana rengimi bıraktım. Beyaz ipimle devam ediyorum. Ön yüzden şöyle kenar ilmeğimi de düz ördükten sonra bir sıra şeklinde ilmeklerimizin tamamını düz örüyorum. Sıra sonuna kadar hiçbir işlem yapmadan ilmeklerimizi düz örgü yaparak tamamlayalım. Modelimizi arka yüzden kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi arka yüzüne geldim. Burada modelimizi kurmaya başlayacağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra ilk ilmeğimi ipim benden tarafta kalacak şekilde iki defa şişin üzerine ipimi doluyorum ve ters olarak örüyorum. Ters ördükten sonra arada iki ilmeğimi ters örüyorum. Bu aradaki ilmekleri normal ters örgü yapıyoruz. bir, iki. Bir sonraki ilmeğe geldiğim zaman tekrar çift doluyorum ve ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmek tekrar ters örüyoruz. Burası birinci modelimiz bizim. Arada bir tane ters ilmeğim var. Bir tersten sonra tekrar bir sonraki modelde ipimi iki defa doluyorum, ters örüyorum. Arada iki ilmek normal ters örgü yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe geldiğim zaman iki defa doluyorum ve ters örüyorum. Burası da ikinci modelimiz. Arada yine bir tane ters ilmeğim var. Bir sonraki modele geldiğim zaman çift olarak ipimi doladım, ters ördüm. Arada iki ilmeği normal ters olarak örüyorum.
Bir sonraki ilmeği tekrar iki defa doladım ve ters ördüm. Bir ilmek ters. Bir sonraki modele geldiğim zaman tekrar çift doladım. Aradan iki ilmeği ters örüyorum. Tekrar bir sonraki ilmeğe geldiğim zaman iki defa doladım, ters ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Yani burada şöyle yapıyoruz hemen. Kenar ilmeğini aldıktan sonra çift doladım. Arada iki ilmeği ters ördüm. Tekrar bir tane çift doladım ve bir ters ördüm. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Şimdi tekrar örgümün ön yüzüne geliyorum. Beyaz ipimi burada bırakıyorum. Diğer ana rengimle devam ediyorum. Kenar ilmeğimi renk değiştirdiğim için düz olarak ördüm. Çift doladığım ilmeğimi burada açıyorum. İpim arkada. Arada iki ilmek düz örüyorum. Arka yüzden ters örmüştük. Şimdi diğer çift doladığım ilmeğimi burada açmış oldum. Bir tane arka yüzden ters örmüştük. Şimdi burada ilmeğin içinden giriyorum. Öncelikle bir defa düz örüyorum. İpi arkaya alıyorum. Sonra ters örüyorum. İpi tekrar öne alıyorum. Düz olarak örüyorum. Üçüncü oldu. Tekrar kendimden tarafa aldım. Ters olarak ördüm. Dört. Tekrar ön tarafa aldım. Beşinci defa düz ördüm ve beyaz ilmeği burada bıraktım. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters şeklinde böyle beş defa da örüyoruz tek ilmeği. Sonra tekrar bu çift doladığım ilmeği açıyorum. Aradaki iki düz ilmeğimi örüyorum. Çift doladığım ilmeği tekrar burada açtım. Tekli olan arka yüzde ters ördüğüm ilmeğim ön yüzden düz olarak geldi. Bunu beş defa da örüyoruz. Öncelikle düz, İpimi arkaya alıyorum ters. Tekrar ipi arkaya aldım düz. İpi kendimden tarafa alıyorum ters. Tekrar ipi diğer tarafa aldım ve beşinci defa düz ördüm ve bıraktım ilmeğimi. Çift olan ilmekleri açıyorum. Aradaki iki düz ilmeği örüyorum. Tekrar çift olan ilmeğimi açıyorum. Tekli düzlere geldiğim zaman beş defa da örüyoruz. Bir düz, bir ters, tekrar düz, ters, İpi diğer tarafa aldım ve düz ördüm. beş defa da ördük. Çift ipleri açıyorum. Aradaki iki düz ilmeği düz ördüm. Çift doladığım ilmeği tekrar açtım. Kenar ilmeğimi de ördükten sonra bu sıramı da tamamlamış oldum. Örgümün arka yüzüne geliyorum.
Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi burada örmeden aldığım, çift doladığım ilmeklerimi bu sırada tekrar örmeden alıyorum. Aradaki iki ilmeği ters örüyorum. Beyaz ilmeklerimi, uzun olan ilmeklerimi örmeden alıyorum. Şimdi burada bir ilmekten beş tane ilmek çıkartmıştık. Örgünün arka yüzünde bu ilmeklerimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beşini de düz ördüm. Beyaz ilmekleri örmeden alıyorum. Aradaki iki ters ilmeği ters olarak örüyorum. Beyaz ilmeği tekrar örmeden diğer şişime alıyorum. beş defa ilmek çıkartmıştım bir ilmekten. Bunları düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş düzden sonra tekrar ipimi arkaya alıp örmediğim ilmeği tekrar örmeden alıyorum. iki ilmek ters. Örmediğim ilmeği tekrar örmeden alıyorum. Beşli ilmeğe geldiğim zaman bunları düz örüyorum. iki, üç, dört ve beş. Beyaz ilmekleri örmeden alıyorum. Aradaki iki ilmeği ters. Tekrar beyaz ilmeği örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm ve bu sıramı da tamamlamış oldum. Şimdi tekrar örgümüzün ön yüzüne geliyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Tekrar bu beyaz ilmekleri örmeden diğer şişime alıyorum. Arada iki ilmeği düz. Beyaz ilmeği tekrar örmeden alıyorum. Arka yüzden bu beş tane ilmeği düz örmüştük. Ön yüzde bu ilmekleri ters örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ters ördüm. Beyazları tekrar örmeden diğer şişime alıyorum. Aradaki iki düz ilmeğimi örüyorum. Beyazı örmeden alıyorum. Beşli ilmeğe geldiğim zaman ön yüzden bu ilmekleri ters örüyorum. iki, üç, dört ve beş. Şimdi bu sırada bu beşli ilmekleri çok sıkı örmeyelim ki arka yüzden bunları toplayarak gideceğimiz için zorluk olmasın. Tekrar beyaz ipimi, ilmeğimi örmeden aldım. Aradaki iki düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Beyaz ilmeği örmeden aldım. Beşli ilmeğe geldiğim zaman ters örüyorum. Bakın ilmeklerimi biraz daha bol alıyorum ki arka yüzden ilmekleri rahat toplayabilmek için. dört ve beş. Beyaz ilmeği tekrar örmeden aldım. Arada iki ilmek düz.
Beyaz ilmeğimi örmeden aldım ve kenar ilmeği. Bu sıramı da tamamlamış oldum. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra beyaz ilmeğimi tekrar örmeden diğer şişime alıyorum. Beyaz ilmeği de örmeden aldıktan sonra buradaki iki ters ilmeği tekrar ters olarak örmeye devam ediyorum. Beyaz ilmeği tekrar örmeden alıyorum. Şimdi burada beş tane ilmeğim vardı. İpim kendimden tarafta, yani arka yüzde olacak şekilde bu beş ilmeği birlikte topluyorum. Ters örüp ilmeğimi bire düşürüyorum. Yani eski sayımıza geri döndürdük. Şöyle biraz sıkılaştıralım. Tekrar beyaz ilmeği örmeden alıyorum. Arada iki ilmek ters. Beyaz ilmeği örmeden alıyorum. Buradaki beşli ilmeği arka yüzden beşini birlikte topluyorum. Ters olarak örüyorum. Burada da ilmeğimi tekrar bire düşürmüş oldum. Şöyle baktığınızda bir tomurcuk meydana gelecek. Tekrar bir ilmek örmeden alıyorum. iki ilmek ters. Bir ilmeği örmeden alıyorum. Şimdi buradaki ilmeklerimi de beşini birlikte topluyorum. Ve arka yüzden hepsini ters ördüm. Şöyle sıkılaştırdım. Bir ilmek tekrar örmeden alıyorum. Aradaki iki ters ilmeği ters olarak ördüm. Beyazı örmeden aldım. Kenar ilmeğimi de ben düz ördüğüm için düz olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Ana rengimi bırakıyorum. Tekrar beyaz ipimle devam ediyorum. Kenar ilmeğini düz ördükten sonra burada dört tane ilmeğim var. iki beyaz, ortada da iki tane düz ilmek. Öncelikle bu beyazı bir bırakıyorum. Ortadaki iki ilmeği sağ şişime alıyorum. Arkadaki beyaz ilmeği de bırakıyorum. Şimdi baştaki beyaz uzun ilmeği sona alıyorum. Sonra bu iki ilmeğimi buraya bıraktım. Arkadaki beyaz ilmeği de alıyorum. Ön tarafa getirip bir çapraz yaptım. Yani ilmeklerin baştaki ve sondaki ilmeklerin yerlerini değiştirmiş olduk. Bunları şimdi tek tek düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört ilmeği burada ördükten sonra arada bir tane ilmeğim var. Bunu da düz olarak örmüş oldum. Şimdi modelimizin şekillendirmesi de böyle olacak. Tekrar beyazı bırakıyorum. İki ilmeği diğer şişime aktardım. Buradaki sondaki beyazı da bıraktım. Baştakini sona alıyorum. Bu iki ilmeği tekrar şişin üzerine bırakıyorum. Sondakini de başa aldım. Çaprazımı yaptıktan sonra ilmeklerin hepsini tek tek düz örüyorum. Bakın böyle şekillenmeye başladı. Arada tekrar bir düz. Bu ilmeğimi de tekrar bırakıp yine yerlerini değiştiriyorum. Baştakini sona alıyorum. İki ilmeği tekrar şişime bıraktım. Sondakini başa alıp dört ilmeği de tek tek düz örüyorum. Arada bir düz. Son modeldeyiz. İlmeğimi bıraktım. İki düzü diğer şişime aldım. Sondaki ilmeğimi de bıraktım. Baştakini sona alıyorum. İki beyazı tekrar şişimin üzerine bırakıyorum. Sondaki beyazı alıp başa getiriyorum. Ve bu ilmeklerimi de düz örgü yapıp sıramı tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, bu şekilde bakın böyle aralarda tomurcuklarımız oluşmuş oldu. Örgünün arka yüzünden devam ediyoruz. Kenar ilmeğini aldıktan sonra sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüğüm için burada düz olarak ördüm. Arka yüzden de sıramızı tamamladık. Örgümün tekrar ön yüzüne geliyorum. İkinci modeli kurmadan önce ön yüzden de bir sıra düz örüyoruz. Model arka yüzden kurulduğu için arka yüzden bir sıra ters, ön yüzden de bir sıra düz örüp tekrar beyaz renkli ipimizle modelimizi kurmaya başlıyoruz.
Evet, ilk modelimizi böyle tamamlamış olduk. İkinci modele geçtiğimiz zaman tekrar beyaz ipimle devam ediyorum. İlk sırasını birlikte yapalım. Devamı zaten aynı şekilde ilk modele bakarak devam edebilirsiniz. Kenar ilmeğini aldıktan sonra ikinci ilmeğimi çift doluyorum. Arada iki ilmek ters. Tekrar bir ilmek daha çift doladım. dört ilmeği burada örmüş olduk. Arada bir ilmek normal ters örgü yapıyorum. Bir diğer modele geçerken çift doluyorum. Ters ördüm. Arada iki ilmeği ters, normal ters örüyoruz. Dördüncü ilmeği çift doladım, ters ördüm. Arada bir ilmek ters örüyorum. Bir sonraki modele geçtiğim zaman iki defa çift doladım. İki ilmek arada ters örüyorum. Dördüncü ilmeği tekrar çift doladım, ters ördüm. Arada bir ilmek tekrar ters. Son modele geldiğim zaman çift doluyorum. Arada iki ilmek ters, tekrar çift doladım. Sonuncu modeli de ördükten sonra kenar ilmeğimi de düz ördüm. Arka yüzden de ikinci modelin birinci sırasını gitmiş olduk. Örgünün ön yüzüne geldiğimiz zaman beyaz ipimi burada bırakıyorum. Tekrar ana rengimle şöyle su yeşili bununla devam ediyorum. Yani buradaki ilk modeli hiç kaydırma olmadan ikinci modeli de bu şekilde devam ettiriyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptım. Umarım anlaşılır olmuştur. Hem yetişkin hem de çocuk örgülerinde kullanabileceğiniz güzel bir model. Yeleklerde, hırkalarda, süveterlerde, berelerde ve bebek battaniyesi olarak da değerlendirebileceğiniz güzel bir model. Şöyle örgümüzün arka yüzüne de bakalım. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.